Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu kaydımızda tefsir ilmi hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle bu kayda geçmeden önce bizimle tefsir ilmini takip eden YouTube'daki değerli üyelerimize ve kanalımızı takip eden bütün herkese, bizim derslerimizi dinleyenlere teşekkür ediyorum. Abone olanlardan ve bizden istifade edip bizim derslerimizi dinleyenlerden Allah razı olsun. Rabbim hepinizin ilmini artırsın. Tefsir ilmi nedir ve bizler tefsir ilmini ile neden meşgulüz? Bu kaydımızda tefsirin tanımını, tefsirin önemini, tefsirin kısımlarını ve özelliklerini ve bizim kullandığımız, tefsirde kullandığımız kaynakları anlatacağız. Hala bazı kardeşlerimizin tefsir ilmini bilmediklerini ve tefsirde hangi tefsir kitapları okumalarıyla ilgili sorular alıyoruz bazen. Hangi tefsir kitabı okumalarıyla ilgili sorular geliyor. Bu kaydımızda umarız hiç tefsir dersi almamış, tefsir dinlememiş, tefsir okumamış kişilere bir ışık tutar. Öncelikle tefsir nedir? Tefsir, Kur'an-ı Kerim ayetlerini açıklamayı, yorumlamayı ifade eden bir terimdir. Kur'an ayetlerini yorumlama ilmi ve bu alandaki eserlerin de ortak adıdır. Sözlükte baktığımız zaman tefsir kelimesinin kökünün feseradan gelir, geldiğini görüyoruz. Arapça olarak feseradan geliyor. Buradan fessera, yüfessiru, müfessir, et-tefsir buradan türemiştir. Yani yorumlayan, açıklayan manasına. Fessir yani bana açıkla, bana yorumla manasında kullanılan bir terimdir. Sözlükteki te- manası, söz yani sözdeki kapalılığı gidermek manasına gelir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetleri bireylerin, kişilerin anlayacağı şekilde açıklayan, ayetlerde yer alan kapalı lafızları çözümleyip anlatan ilimdir tefsir ilmi. Evet, bunu tekrar etmek istiyorum ve çok iyi bir şekilde anlayalım. Tefsir nedir dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri bizim anlayacağımız şekilde açıklayan ve ayetlerde anlayamadığımız kapalı noktalar varsa onları çözümleyip anlatan ilimdir ki bu ilme gerçekten çok ihtiyacımız var Kur'an'ı anlamak için. Tefsir doğrudan Kur'an'ın anlaşılmasını konu edinir. Kur'an'ın anlaşılması ise gerçekten önemlidir biz Müslümanlar için. Kur'an'ın Kur'an'ın Kur'an'ı bilen kimseler, Kur'an'ı bilen kimseler tarafından açıklanır. Kur'an'ı bilen kimseler ancak Kur'an'ı açıklayabilirler. Birçok dini meseleyi herkesin bilip çözemeyeceği bir gerçektir ve anlaşılması zor, problemli, müşküllü meseleleri de içtihat sahibi olmuş, bu konuda uzman alimler açıklayabilir. Kur'an'ın açık bir beyana, açıklığa sahip olması herkesin anlayacağı tarzda olduğu anlamını gelmez. Kur'an elbette ki açık bir beyana sahip ama o açık ifadesiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğden başka bir görevinin Kur'an'ın açıklaması olduğunu da biz bunu biliyoruz zaten ve tarih boyunca İslam alimleri bu tebliğ vazifesini yürüttüler, açıklama vazifesini bize e, yürüterek bu konudaki ilimleri ulaştırdılar. Kur'an'ın pek çok ayetinde ilme, ilim erbabına e, uzmanlık yapmış alimlere, dalında uzmanlık yapmış kişilere önem veriliyor. Eğer bilenlerle bilmeyenler bir olsaydı, o zaman Kur'an'ı anlamada insanlar aynı seviyede olsaydı, ilmin ve bu konuda alimlerin, hizmet vermiş alimlerin de bir değeri olmayacaktı. Nahl suresi seksen dokuzuncu ayetinde Rabbimiz buyuruyor. Ayrıca bu kitabı da sana her şey için bir açıklama, bir hidayet ve rahmet kaynağı ve Müslümanlar için bir müjde olarak indirdik. İbn Mesud radıyallahu anhu der ki, her şeyin açıklaması, beyanı, ifadesi dini ve dünyevi her türlü ilmin Kur'an'da var olduğunu anlıyoruz. Bu anlama gelir diyor. Şimdi bu anlama gelmesi demek her şeyin açıklanması, her şeyin açık seçik olarak herkes tarafından bilinecek türden olması anlamına gelmiyor. İnsanların faydasına olan her ilim Kur'an'da elbette açıklanmıştır. Bir kısmı açık seçik olarak, bir kısmı da sembolik, remiz olarak işaretlerle yer almıştır. Bu işaretleri de ehli anlar. Hadislerin beyan ettiği, sahabelerin anladığı, İslam ümmetinin kavradığı bütün ilimlerin kaynağı Kur'an'dır. Kur'an bütün ilimleri kapsayan, ihtiva eden, her şeyi açıklayan bir kitaptır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tefsir ilmi sistemli bir hale getirilmemişti. Bu konuda yazılmış eserler de yoktu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetler indikçe sahabelere gerekli açıklamalarda bulunuyordu. Sahabe döneminde de bazı sahabiler Kur'an'ın çeşitli ayetlerini yorumluyor, açıklıyorlardı. Hicri ikinci yüzyıldan itibaren İslam alimleri ayetlerin ve surelerin iniş sebeplerini tespit ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle sahabelerin sözlerini de dikkate alarak Kur'an'ı yorumlamaya, açıklamaya başladılar. Bu çalışmalar ilerleyen asırlarda daha fazla da genişledi, ilerledi. Kur'an'ın ayetlerini etraflıca açıklayan tefsir kitapları da yazılmaya başladı.
Tefsiri biz ikiye ayırıyoruz. Rivayet tefsiri diyoruz, dirayet tefsiri diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yine Kur'an başka ayetiyle açıklıyor. O kadar güzel ki arkadaşlar, bir ayeti merak ediyorsunuz, okuyorsunuz, o ayetin cevabını yine aynı surenin içerisinde ya da atıyorum başka bir surenin içerisinde başka bir ayette bulabiliyorsunuz karşılığını. O yüzden Kur'an ayetleri, Kur'an ayetlerini niye başka ayetlerle açıklıyor? Ya da Kur'an ayetlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri açıklıyor. Ya da Kur'an ayetlerini sahabenin sözleri açıklıyor. Bu tür tefsirlere biz rivayet, yani bir ravinin, bir kişinin bize açıklamasıyla, bildirmesiyle anladığımız için, rivayet etmesiyle bildirimiz, bildiğimiz için bu tefsirlere rivayet tefsiri adı veriliyor. Peki dirayet tefsiri ise deriyeden geliyor. Deriye, dereytu, edrektu buradan geliyor. Yani ben idrak ettim, kavradım manasına geliyor sözlükte. Efendimiz ve ashabından gelen rivayetlerle yetinilmeyip bunlarla birlikte dil, edebiyat gibi e, çeşitli e, bilgilere, ilimlere dayanılarak yapılan tefsirlere de dirayet tefsiri adı veriliyor. Rivayet tefsirleri en sağlam ve güvenilir bir tefsir türüdür. Rivayet tefsiri temelde Kur'an'a ve sünnete dayanır. Bu tefsirlerde tefsiri yapan kimselerin görüşlerine fazla, kendi görüşlerine fazla yer vermez müfessir. Ve en meşhur rivayet tefsirlerini söyleyecek olursak Muhammed bin Cerir et-Taberi'nin Cami'ül Beyan an Tevilil Kur'an'dır. İkincisi İbn Kesir'in Tefsirul Kur'anil Azim'dir. Üçüncüsü Celaleddin Es-Suyuti'nin Eddurul Mansur fi Tefsiril Me'sur adlı kitabıdır. Ebu Leys el-Semerkandani'nin Semerkandi'nin Bahrul Ulumu'dur. Ebu Muhammed el-Hüseyin el-Bagavi'nin Maalimut Tenzil'dir. Evet, burada en meşhur tefsirlerden beş tane tefsiri zikrettik. Tefsirlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve sahabilere ait oldukları bildirilen rivayetlerin sahih olmasına da dikkat etmek gerekiyor. Bu ibare ne demektir arkadaşlar? Yani e, gerek Taberi'de olsun, gerek İbn Kesir'de olsun e, bu tefsirlerde eğer e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme atfedilen rivayetler, o sahih hadislerin e, gerçekten sahih mi, sıhhatlik derecesi nasıl, nasıl onun da araştırılması gerekebiliyor. Çünkü bu tür tefsirlere bile bazen mevzu dediğimiz uydurma ya da zayıf rivayetler de girmiş olabiliyor. O açıdan biz hadisleri, özellikle hadisleri diyoruz, alırken mutlaka kaynağını e, sadece bu tefsirlere güvenerek almamak gerekiyor. Çünkü o dönemlerde hadis ilmini yeteri kadar tahrici, kaynakların araştırılma ilmi e, çok fazla olmadığın yazılmış dönemlere denk gelebiliyor bazı tefsir kitapları. O yüzden diyoruz ki her ilim dalında öğrenilir. Hadisi hadis kaynaklarından, kütüb-i sitteden, kuvvetli kaynaklardan almalıyız. O hadisle amel etmeliyiz. Ama tefsir kitaplarından bir hadis alacaksak da, o hadisi delil olarak kullanacaksak o zaman o hadisi inceleyerek almalıyız ki bu e, çok önemli bir konudur. Geliyoruz rivayet tefsirinin türlerine. Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri, Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri bazı ayetlerle açıklanır. E, ve tefsirde en sağlam yol bu metodu takip etmektir. E, bu rivayet tefsirinde e, Kur'an'ın birçok ayetinin bir, bir başka ayetini tefsir ettiğini görüyoruz. Mesela Fatiha suresinde bize ihdina sıratal müstakim dediğinde bize dosdoğru yolu göster. altıncı ayette zikredilen doğru yol hemen arkasından gelen yedinci ayetle açıklanır. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolu diye. Allah Azze ve Celle lütuf ve ikramda bulunduğu kimseleri kim olduğunu merak edersek o da Nisa suresi altmış dokuzuncu ayetinde açıklanır. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır diyerek demek ki lütuf ve ikram sahibi olmak istiyorsak Allah'a ve Resulüne itaat edip e, ve o Allah'a ve Resulüne itaat edenlerin lütuf sahibi olan kimseler olduğunu da bu Nisa suresinin e, altmış dokuzuncu ayeti de teyit ediyor diyoruz. Rivayet tefsirinin türlerinde aynı zamanda Kur'an'ın sünnetle tefsiri durumu vardır. İnsanlar içerisinde en iyi ve en doğruyu anlayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğundan hadisleri Kur'an-ı Kerim'in tefsirinde ikinci kaynaktır. Kur'an'ın e, sünnetle tefsirini örnek verecek olursak Bakara suresi iki yüz otuz sekizinci ayetinde namazlara ve orta namaza devam edin ayetini, orta namazın hangi namaz olduğu konusunu e, sünnetten öğreniyoruz. Onun da ikindi namazı olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize açıklıyor. Fatiha suresinin son ayetinde Müslümanların gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna uymaktan Allah'a sığınmalarıyla ilgili ayet vurgulanıyor ki bu ayette de yine kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğu kimselerin yoluna ilet diye dua ettiğimiz bu ayette gazaba uğramışların ve sapmışların kim olduğunu bize sünnet açıklıyor. Gazaba uğramışlardan maksadın Yahudiler olduğunu ve sapmışlardan maksadın da Hristiyanlar olduğunu açıklıyoruz. Bir de Kur'an'ın sahabe sözleriyle tefsiri vardır. Sahabeler Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve en iyi şekilde anlamak için büyük gayret gösterdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda onlara yardımcı oldu, ondan bilgileri aldılar. Kur'an'ı iyi ve doğru olarak öğrendiler, anladılar ve Kur'an'ın anlaşılmasında ve yayılmasında sahabelerin çok büyük bir emeği vardır. Sahabelerin Kur'an-ı Kerim'i açıklayıcı sözleri ilahi kelamın tefsiriyle ilgili eserlerde yer alması, Özellikle de İbrahim suresi yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayette Allah'ın nimetine nankörlükle karşılık veren ve sonunda kavimlerini helak yurduna sürükleyenleri görmedim mi onlar cehenneme girecekler, ne kötü varış yeridir ayetini o dönemde Abdullah bin Abbe, Abbas radıyallahu anhu Allah'ın nimetlerine nankörlük edenler Kureyş kafirleridir diye açıklamıştır. Onların nankörlükle karşıladıkları nimet de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Helak yurdu nedir diye sorulduğunda da Bedir Savaşı'dır dedi. Çünkü onlardan pek çoğu o günkü savaşta öldürüldü ve cehenneme sürüklendi. Tabii ki şu an biz kıyamete kadar İbrahim suresi yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayetin tefsirini e, yine ebedi olarak bütün nimet, Allah'ın nimetine nankörlükle karşılık verenlerin sadece Kureyş kafirleri değil, bütün kafirler olduğunu ve aynı zamanda yine o nimetlere yani kıymetini bilmeyen nankör olanların da e, o nimetin de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi inkar eden kafirler olduğunu ve e, Bedir günü değil de helakın o kafirlerin cehenneme sürüklenecekleri ya da öldükleri gün şeklinde de yorumlayan günümüz müfessirleri, alimleri vardır. Dirayet tefsirine bakacak olursak sözlükte anlamadır, idrak etmedir demiştik, kavramadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabından gelen rivayetlerle yetinilmeyip bunlarla birlikte dil gibi, edebiyat gibi çeşitli bilgilere dayanılarak yapılan tefsir demiştik. Dirayet yöntemini kullanan alimler dili kullanıyorlar, grameri, edebiyatı, hadisi, fıkıhı, felsefe gibi ilimlerden de faydalanıyorlar. Akla dayalı bir yöntem kullanarak kendi içtihatlarıyla bir e, görüş beyan ediyorlar. Bu tür tefsirlere biz rey yani görüş tefsiri de diyoruz. Dirayet tefsirinin en önemli özelliği şudur: müfessirin Kur'an, sünnet ve sahabe sözleriyle açıklamaya imkan bulamadığı bir ayet varsa o ayeti akli ve ilmi gücüne dayanıyor. Kendi içtihadıyla, kendi görüşüyle o ayeti kerimeyi açıklamaya çalışıyor. Evet, bütün bunlardan sonra bizler şunu söylüyoruz. E, Sevgi Pınarı online tefsir derslerini biz on altı on bir iki bin altı tarihinde başladık ve e, sondan başlamıştık. Yani amme cüzü kolay olur, kısa surelerle olur diye. Arkasından hadi yirmi dokuzuncu cüzü yapalım. Arkasından yirmi sekizinci cüz derken bu şekilde öyle devam edildi. Arkadan öne ve şu an hala bu kaydı yaptığım zaman, e, bu kaydı yaptığım e, anda bizler şu an Yunus suresine ulaştık. Yani toplam Yunus suresinin bitimiyle Kur'an-ı Kerim'in yirmi cüzünün tefsirini yapmış olacağız. Yunus suresi bittikten sonra da Rabbim nasip ederse baştan Bakara suresiyle başlayıp devam edeceğiz geri kalan on cüzümüzü.
Tabii tefsir derslerimizin büyük bir bölümünü de kayıtlar altına aldık ve YouTube kanalımıza indirdik ve sizlere e, istifadesine sunduk. Tefsir derslerimizde genel olarak rivayet kaynaklı tefsirleri tercih ediyoruz. Aynı zamanda tabii ki dirayet kaynaklı tefsirlerden de faydalanıyoruz. Kaynaklarımız Tefsir-i Kurtubi, Tefsir-ül Munir, Saffetü't Tefasir, Hak Dini Kur'an Dili, e, Taberi, İbn Kesir, Tevilatül Kur'an, Fizilal Kur'an ve Muhammed Ratib En-Nablusi'nin tefsir derslerinden e, kaynaklanarak, ilham alarak oluşturduğumuz tefsir derslerimiz. Tefsir-i Kurtubi El Cami, El Cami li Ahkamil Kur'an'dan biraz bahsedelim. E, bu tefsir kitabıyla başlamıştık aslında ilk tefsir dersimize ve aynı zamanda Allah rahmet eylesin bu e, tefsir kitaplarını bana hediye eden babamdan. E, bu tefsir kitaplarına e, ben e, bin dokuz yüz doksan ikide ulaşmıştım, elime geçmişti bu kitaplar aslında benim kütüphaneme ama Rabbil Alemin iki bin altı yılında bu e, kitaplarla ders yapmayı nasip etti. Bu tefsir kitabı e, arkadaşlar genelde fıkıh ağırlıklı bir tefsir kitabıdır. E, ne kadar faydalı, e, rivayet ağırlıklı bir tefsirdir. Rivayete ağırlık verilmesi yanında bunda dirayet de vardır ama yeni başlayan kardeşlerimiz için ben Kurtubi'nin tefsirini asla tavsiye etmiyorum. Çok geniş çapta ve ağır aslında gelebilir yeni başlayan kişiler için. E, içerisinde de yine her hadisi yani büyük bir e, dikkatle okuyorum ve araştırarak alıyorum. Ve bu şekilde bazen e, farklı rivayetler, yanlış rivayetler de çıkabiliyor. Yani yüzde yüz bu tefsir kitabının içerisindeki bilgileri öğrencilerimize aktarmadan araştırma yaparak da sunduğumuzu e, yine belirtmek zorundayız. Ama Tefsir-i Kurtubi'yi istifade ettik. Bu zamana kadar çok şey öğrendik ve hala öğrenmeye de devam ediyoruz. Ama yeni başlayan kardeşlerimize tavsiye etmem okumalarını. Tefsir-i Münir, e, Vehbe Zuhayli'nin tefsiridir. Bu tefsirde rivayet tefsiri olan aynı zamanda İbn Abbas, Said bin Cübeyr, Mücahit, Katade, Hasan Basri, İkrime ve Dahhak gibi e, sahabeden ve tabiinden gelen rivayetlerle oluşturulmuş bir tefsirdir. E, Vehbe Zuhayli büyük bir fıkıh, kendisinin aynı zamanda e, fıkıh, dört mezhebin fıkıh ansiklopedisi vardır ve bunu fıkıh derslerimizde de kullanıyoruz. Allah kendisine rahmet eylesin. E, Suriyeli bir alimdir aynı zamanda. Rabbil Alemin e, görmeyi de yakından e, kendisine e, nasip etti. E, görmüştüm Suriye'de olduğumuz zaman. Demek ki bu müfessir aynı zamanda fıkıhçı olduğu için bu tefsiri diğer tefsirlerden ayıran bir fıkıh tefsiri olma özelliğidir. Aslında Kurtubi'nin tefsiri de yine aynı şekildeydi. Müfessir e, Taberi, İbn Kesir, Kurtubi, Razi, Menar, Zamahşeri gibi e, diğer tefsirlerden de alıntı yapmış. Yani Tefsir-i Münir gerçekten harika bir tefsir. Hem rivayet hem dirayet tefsiri ve yakın çağımıza yakın, yani yakında vefat etmiş olan bir alimin yazdığı e, tefsir olması hasebiyle de çağımıza, asrımızı e, çok e, yakın bir tefsir. E, kesinlikle tavsiye edilir. E, hatta yeni başlayan kardeşlerimiz de Tefsir-i Münir'i okuyabilirler.
Geliyoruz Safvetü Tefasir'e arkadaşlar. Muhammed e, Ali Sabuni'nin e, tefsiridir bu Safvetü Tefasir. E, bunun e, Türkçe'ye çevrilmesi saf ve öz manasına geliyor. Tefsirlerin özü olarak tercüme ediliyor. Muhammed e, Ali Sabuni'nin Taberi gibi, Kurtubi gibi, Alusi gibi, İbn Kesir gibi bu tefsirlerden de yararlanarak rivayet ve tefsir ekollerini topladığı bir tefsirdir bu tefsir. Ee, yine Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirimiz Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın Türkçe Kur'an tefsiridir. Bu da hem rivayet hem de dirayet tefsiridir. Bu tabii ki alimimiz e, aynı zamanda e, Türk alimlerimizdendir ve bu da tavsiye edilir arkadaşlar. Gerçekten harika bir tefsirdir. Ve tabii e, biraz e, sadeleştirilmesi olmazsa Osmanlı e, iç, e, kelimeleri, Osmanlıca kelimeler ve Arapçadan kelimeler e, kullandığı için orijinal olarak yazılanı biraz dili ağır gelebilir e, okuyan kardeşlerimize, ama yine dili ağır gelmesi gerçekten çok harika ve anlaşılır bir tefsir tavsiye olunur. Yeni başlayanlar da okuyabilirler. Aynı zamanda e, Safvetü Tefasir'i kesinlikle ilk defa tefsir okuyan kardeşlerimize tavsiye ediyorum. E, çok e, kolay anlaşılır bir dili olması hasebiyle Hak Dini Kur'an dilinde aynı şekilde tavsiye ediyorum. Muhammed bin Cerir et-Tabari, Taberi'nin Taberi'nin Camiül Beyan e, Tevil Kur'an, bu da rivayet tefsiridir. Taberi'nin tefsiri de gerçekten dili çok kolay ve ilk defa te tefsir okumak isteyen kardeşlerimize tavsiye olunur. Ama bunun içerisinde de yine dikkatli olmak lazım. Kurtubi'nin tefsirinde dediğim gibi her hadisi araştırmadan, yani yüzde yüz sağlam gibi görmeyerek araştırarak almak lazımdır diyoruz arkadaşlar. E, Fi Zilali Kur'an e, bu, bu tamamıyla e, dirayet tefsiri olarak e, Seyyid Kutub'un Allah rahmet eylesin yazmış olduğu bir yorum tefsiridir arkadaşlar. Edebi bir tefsir gibi aynı zamanda. Gerçekten sizi e, sanki o e, e, anlatılan hikayeye götürür, onu e, yaşıyor gibi hissedersiniz o anlattığı ifadelerle. Yani bu daha çok ders için çok fazla tavsiye edilmez ama tefekkür için, yani böyle güzel o, o olayları yaşamak için, sizi değişik imanı kuvvetlendirmek için, hani okumak isteyen kardeşlerimize de Fi Zilali Kur'an kesinlikle tavsiye edilir. Çünkü orada da çok maneviyatı yüklü ve akideyi, inancı sağlamlaştırıcı bilgiler olması hasebiyle. İbn Kesir'in tefsiri de yine bu da e, rivayet tefsiridir arkadaşlar. Burada da e, İbn Kesir'in tefsiri de aynı zamanda eski tefsirlerden olduğu için bunun içerisindeki kaynaklara, hadis kaynaklarında da yine yüzde yüz bu tefsiri alın, e, yani güvenerek bütün hadisleri rivayet edin diyemeyiz. Bunu da araştırmak lazım. Aynı Kurtubi'nin tefsirinde ve Taberi'nin tefsirinde söylediğimiz gibi.
Bizler sizleri tefsir derslerimize bekliyoruz. Kur'an'ı anlamak isteyen hanım kardeşlerimizle yüz yüze Zoom programıyla haftalık tefsir derslerimiz devam ediyor. Geliniz Kur'an'ı anlayalım, hep birlikte tefekkür edelim, Kur'an'la aydınlanalım. Kur'an'ın şifa, nur, rahmet ve sekine olduğunu hep beraber tefekkür edelim. Ve bu kaydı dinleyen, e, şimdiden bu kaydı dinleyen e, ve bundan istifade eden inşallah kardeşlerimiz çok olsun diyelim. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. E, her zaman bizi destekleyip ve e, bizim derslerimizi e, bizi e, dinleyerek teşvik ettiğiniz ve paylaşım yaptığınız için diyoruz. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.